Takvimler iki bin yirmi üç yılını gösterdiğinde Kaliforniya semalarında askeri havacılık tarihini değiştirebilecek bir an yaşandı. Pentagon'un Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı yani DARPA'nın yürüttüğü Hava Muharebesi Evrimi Programı kapsamında X altmış iki A Vista adı verilen, yapay zeka ile yönetilen modifiye bir F on altı savaş uçağı, son derece deneyimli bir insan F on altı pilotuyla gerçek bir I T dalaşına girdi. Sonuç mu? Yapay zeka, insan rakibine karşı üstünlük sağladı. Bu, sadece bir bilgisayar simülasyonu değildi. Gökyüzünde, gerçek G kuvvetlerinin ve anlık kararların hayati olduğu bir mücadeleydi. Benzer şekilde, Çinli araştırmacıların da kendi testlerinde bir yapay zekanın insan pilotu sadece doksan saniyede alt ettiğine dair iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Bu olaylar, yapay zekanın artık sadece bilim kurgu filmlerinin bir konusu olmaktan çıkıp, askeri havacılıkta oyunun kurallarını yeniden yazabilecek somut bir güce dönüştüğünün en net kanıtı. Pentagon'un yapay zekayı mevcut ve gelecekteki platformlarına güvenli bir şekilde entegre etme çabasında kritik bir kilometre taşı aşıldı. Yapay zekanın bu baş döndürücü başarısı sadece manevra kabiliyetinin ötesinde, onun öğrenme ve adapte olma hızının insan yeteneklerini aşabileceğine dair önemli sinyaller veriyor. Bu durum, gelecekteki silah geliştirme stratejilerini ve pilot eğitim paradigmalarını kökten sarsabilir. Eğer yapay zeka, insan pilotlardan daha hızlı öğrenip en güncel taktikleri ve karşı hamleleri benimseyebilirse, bu, insan pilotlara karşı asimetrik bir avantaj anlamına gelir. Belki de gelecekte pilotlar, yapay zekanın sadece bir öğretmeni veya denetçisi olmaktan çıkıp, onunla birlikte öğrenen ve evrilen bir takım arkadaşı konumuna gelecekler. Savaş uçakları artık sadece çelik ve ateş gücünden ibaret değil, giderek artan bir şekilde kokpitin görünmeyen bir ortağı, yani yapay zeka tarafından destekleniyor ve hatta yönetiliyorlar. Hedeflerin tespiti ve takibinden, karmaşık karar verme süreçlerine, otonom uçuşlardan pilotların eğitimine kadar yapay zeka, askeri havacılığın her alanına nüfuz ediyor. Bir savaş pilotu için en kritik yeteneklerden biri, düşmanı ilk gören olmaktır. Yapay zeka, bu hayati yeteneği insanüstü bir seviyeye taşıyor. Modern savaş uçakları ve insansız hava araçları, insan gözünün algılayamayacağı spektrumlarda dahi çalışabilen bir dizi sofistike sensörle donatılmış durumda.
Elektrooptik ve kızılötesi kameralar, çok spektrumlu ve hiperspektral kameralar, Rafale savaş uçağındaki R B E iki A E S A gibi gelişmiş radarlar, bu sensörlerden sadece birkaçı. Yapay zeka, bu sensörlerden gelen devasa miktardaki veriyi, görüntüler, radar sinyalleri, termal izler, gerçek zamanlı olarak analiz etmek için karmaşık görüntü işleme algoritmaları ve makine öğrenimini kullanıyor. Artık piksellerin ötesini görerek hedeflerin şeklini, boyutunu, termal imzasını, hareket paternlerini ve hatta potansiyel tehdit seviyesini saniyeler içinde değerlendirebiliyor. Örneğin, Thales tarafından geliştirilen Thalios hedefleme podu, yapay zeka kullanarak derin öğrenme yetenekleriyle geniş bir alanı tarayabiliyor, görüntüleri otomatik olarak analiz edip şüpheli veya önemli nesneleri mürettebatın dikkatine sunabiliyor. Düşman saklanmaya çalışsa da, hava bozsa da, gece çökse de, yapay zekanın keskin gözlerinden kaçmak artık çok daha zor. Yapay zeka algoritmaları, sis, bulut gibi olumsuz hava koşullarında, gecenin zifiri karanlığında, karmaşık dağlık arazilerde ve hatta düşmanın elektronik karıştırma uyguladığı zorlu ortamlarda bile hedef tespiti ve takibini büyük bir başarıyla sürdürebiliyor. Örneğin, FlySight OpenSight gibi sistemlerin sahip olduğu sis bastırma ve buğu giderme özellikleri en zorlu koşullarda bile net bir görüş sağlıyor. Yapay zeka, çevresel faktörleri anlık olarak analiz ederek en uygun sensör modunu seçebiliyor veya sensörlerden gelen verilerdeki parazit ve gürültüyü filtreleyerek hedefin çok daha net bir şekilde ortaya çıkmasını sağlıyor. Peki yapay zeka, ustaca kamufle edilmiş bir hedefi nasıl fark eder? Ya da karmaşık bir savaş alanında saniyeler içinde dost birliklerle düşman unsurlarını nasıl ayırt eder? İşin sırrı, yapay zekanın sadece görünür ışığa bağımlı olmamasında yatıyor. Termal kameralar bir tankın motorunun yaydığı ısıyı, radar sistemleri metal gövdesinin yansımasını veya gelişmiş algoritmalar bir hedefin tipik olmayan hareket paternlerini tespit ederek onu kamufle edildiği ağaçlardan, çalılıklardan veya sahte yemlerden ayırt edebilir. Dost düşman tanıma, yani I F I sistemleri de yapay zeka ile entegre edilerek çok daha güvenilir hale geliyor. Dost platformların yaydığı özel kodlanmış sinyaller veya bilinen davranış kalıpları sayesinde yapay zeka destekli sistemler yanlışlıkla dost ateşi açılması riskini önemli ölçüde azaltıyor. Ancak bu, yapay zekanın hala mükemmelleşmesi gereken bir alan ve hatalı sınıflandırma riskleri, özellikle karmaşık ve dinamik savaş ortamlarında tamamen ortadan kalkmış değil.
Hava muharebesinde zafer genellikle saniyelerle ölçülür. En hızlı ve en doğru kararı veren taraf avantajı ele geçirir. Yapay zeka bu kritik karar verme hızını insan sınırlarının çok ötesine taşıyor. Askeri stratejist Albay John Boyd tarafından geliştirilen ve askeri karar verme süreçlerinin temelini oluşturan OODA döngüsü, yani gözlemle, yönlen, karar ver ve harekete geç, yapay zekanın entegrasyonuyla radikal bir dönüşüm geçiriyor. Yapay zeka, gözlemle aşamasında bir önceki bölümde detaylandırdığımız gibi çok sayıda sensörden gelen devasa miktarda veriyi anlık olarak topluyor. Yönlen aşamasında ise bu veriyi insanüstü bir hızla sentezleyip yorumluyor. Karmaşık kalıpları belirliyor, potansiyel tehditleri anında işaretliyor ve pilotun durumsal farkındalığını saniyeler içinde oluşturarak bu aşamayı dramatik bir şekilde kısaltıyor. Karar ver aşamasında yapay zeka destekli karar destek sistemleri, olası senaryoları ve sonuçlarını tahmin ederek pilota en optimal eylem planlarını öneriyor. Hatta harekete geç aşamasında yapay zeka bazı görevleri, örneğin elektronik karşı tedbirleri devreye sokmak gibi, otonom olarak gerçekleştirerek bu aşamayı neredeyse anlık hale getirebiliyor. Bu baş döndürücü hız ve adaptasyon yeteneği o kadar ileri bir seviyeye ulaşıyor ki uzmanlar artık süper OODA döngülerinden bahsediyor. Bu yeni nesil döngüler, düşmanın eylemlerini daha onlar gerçekleşmeden öngörüp etkisiz hale getirme potansiyeli taşıyor. Süper OODA sadece daha hızlı bir OODA değil, aynı zamanda daha akıllı, daha öngörülü ve sürekli öğrenen bir döngü. Yapay zeka, düşmanın olası hamlelerini tahmin ederek proaktif stratejiler geliştirebiliyor. Bu durum, sadece reaktif bir savunma yerine, düşmanın karar verme süreçlerini felç etme veya yanıltma gibi bilişsel harp taktiklerini de mümkün kılıyor. Yapay zeka, dost kuvvetlerin düşman hamlelerinden önce pozisyon almasına, yanıltıcı bilgiler yaymasına veya düşmanın beklediği tepkileri vermeyerek onu şaşırtmasına olanak tanıyabilir. Sonuç olarak, düşmanın kendi OODA döngüsü yavaşlatılabilir, bozulabilir veya yanlış yönlendirilebilir. Bu da onun etkili kararlar almasını ve harekete geçmesini engelleyerek kinetik olmayan bir üstünlük sağlar. Milyonlarca karmaşık hesaplama yapabilen, asla yorulmayan ve en yoğun stres altında bile soğukkanlılığını koruyan bir süper zeki yardımcı var. Yapay zeka, pilot için devasa miktarda uçuş parametresini, anlık radar verilerini, dost ve düşman unsurların iletişimlerini, meteorolojik koşulları ve genel taktiksel durumu gerçek zamanlı olarak analiz ediyor. Peki ya pilot, yoğun G kuvvetlerinin etkisiyle veya başka bir beklenmedik nedenle bilincini kaybederse?
Yapay zeka, bu en kritik anda bile bir hayat kurtarıcı olarak devreye girebilir. A B D ordusu tarafından test edilen Mission Adaptive Autonomy gibi yenilikçi sistemler, pilotun hayati belirtilerini, örneğin özel bir bileklik aracılığıyla sürekli olarak izliyor. Pilotun herhangi bir nedenle yetersiz kalması, örneğin G-Lock, G kuvveti kaynaklı bilinç kaybı yaşaması durumunda, bu sistemler uçağın kontrolünü saniyeler içinde otonom olarak devralabiliyor, uçağı güvenli bir şekilde en yakın üsse geri döndürebiliyor ve hatta iniş öncesinde sağlık ekiplerini otomatik olarak uyarabiliyor. Bu, yapay zekanın sadece savaş etkinliğini değil, aynı zamanda en değerli varlığımız olan insan pilotların güvenliğini de artırma yönündeki muazzam potansiyelini gözler önüne seriyor. Geleceğin hava savaşında pilotlar büyük ihtimalle yalnız uçmayacaklar. Yanlarında onlarla omuz omuza çarpışacak, yapay zeka tarafından kontrol edilen ve sadık kanat adamları veya işbirlikçi savaş uçakları olarak adlandırılan insansız takım arkadaşları olacak. Bu insansız platformlar, F otuz beş gibi mevcut beşinci nesil uçakların yanı sıra geliştirilmekte olan N G A D, Tempest ve F C A S gibi altıncı nesil insanlı savaş uçaklarının yanında görev yapacak şekilde tasarlanıyor. Bu yapay zeka kontrollü kanat adamlarının görev yelpazesi oldukça geniş. Düşman hatlarının derinliklerinde keşif ve gözetleme yapmak, elektronik harp kabiliyetleriyle düşman radarlarını ve iletişim sistemlerini köreltmek, düşman hava savunma sistemlerini baskılamak, insanlı ana uçağa eskortluk ederek koruma sağlamak, ek bir silah platformu olarak görev yaparak ateş gücünü artırmak ve hatta en kritik durumlarda insanlı uçağı ve pilotunu korumak için kendini feda etmek gibi çok çeşitli ve hayati görevleri üstlenebilecekler. Peki bu sadık kanat adamlarının avantajları neler? Öncelikle insanlı uçaklara kıyasla çok daha düşük maliyetli olmaları bekleniyor, bu da daha fazla sayıda üretilip sahaya sürülmelerine olanak tanıyacak. İkinci olarak, en tehlikeli görevlerde insan pilotların hayatını riske atmadan operasyon yapılmasını sağlayarak riskleri minimize edecekler. Üçüncüsü, bir insan pilotun komutası altındaki birden fazla çiziya, adeta bir kuvvet çarpanı etkisi yaratarak hava gücünü geometrik olarak artıracak. Ve son olarak, yapay zeka sayesinde insan pilotların fizyolojik ve bilişsel sınırlarının ötesinde manevralar yapabilecek, daha uzun süreler boyunca kesintisiz görevde kalabilecekler.
Bazı savunma sanayi şirketleri ise bir adım daha ileri giderek içinde pilota ait hiçbir yaşam alanı veya kontrol mekanizması bulunmayan tamamen otonom savaş uçakları tasarlıyor. Anduril şirketinin geliştirdiği Fury adlı işbirlikçi savaş uçağı bu yaklaşımın en çarpıcı örneklerinden biri. Fury'nin en dikkat çekici özelliği, geleneksel anlamda bir kokpitinin olmaması. Yani içinde ne bir pilot koltuğu, ne bir kontrol çubuğu, ne de herhangi bir insan arayüzü bulunmuyor. Uçak, şirketin Lattice adını verdiği merkezi bir yapay zeka platformu tarafından tamamen otonom olarak yönetiliyor. Anduril C E O'su Brian Schimpf, bu tür otonom uçakların insanlı sistemlerin önünde uçarak düşman tehditlerini çok daha erken safhalarda tespit edeceğini ve böylece insan pilotları olası tehlikelerden koruyacağını belirtiyor. Şirketin kurucularından Palmer Luckey ise daha da iddialı bir vizyon ortaya koyarak, gelecekte bir tek insan, operatörün aynı anda yüzlerce otonom uçağı komuta edebileceğini öngörüyor. Türkiye'de bu baş döndürücü teknolojik yarışta önemli adımlar atıyor. Milli gururumuz Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B iki T A I siha, bünyesine entegre edilen yeni nesil yapay zeka sistemleriyle donatılmış üstün otonom yeteneklere sahip bir platform olarak dikkat çekiyor. üç adet güçlü yapay zeka bilgisayarı ile donatılan T B iki T A I, gelişmiş görsel navigasyon algoritmaları sayesinde karmaşık arazileri tanıyarak hassas bir şekilde yön tayin edebiliyor, potansiyel hedefleri derinlemesine analiz ederek otomatik tespit ve teşhis yapabiliyor, görsel olarak pistleri tanıyarak tam otonom iniş kalkış gerçekleştirebiliyor ve dinamik rota planlaması yaparak en uygun ve güvenli uçuş rotalarını otonom olarak belirleyebiliyor. Ufukta, yapay zekanın sadece bir yardımcı değil, ana aktör olduğu, insan pilotun belki de sadece isteğe bağlı bir unsur haline geleceği yepyeni bir nesil savaş uçakları beliriyor. Altıncı nesil savaş uçakları, uzmanlara göre iki bin otuz beş ile iki bin elli zaman diliminde göklerdeki yerini almaya başlayacak. Bu geleceğin platformları, yapay zekanın derinlemesine entegrasyonu, daha önce görülmemiş seviyede gelişmiş sensörler, ağ merkezli savaş yetenekleri, siber saldırılara karşı üstün dayanıklılık, yönlendirilmiş enerji silahları ve sadık kanat adamları olarak da bilinen işbirlikçi savaş uçakları ile tam entegrasyon gibi çığır açan özelliklerle tanımlanıyor. Hız, menzil, görünmezlik ve durumsal farkındalık gibi alanlarda mevcut beşinci nesil uçaklardan çok daha üstün olmaları hedefleniyor.
Yapay zeka şüphesiz muazzam bir potansiyel sunuyor. İnsan pilotların üzerindeki bilişsel ve fiziksel yükü hafifletebilir, çok daha isabetli ve etkili askeri operasyonlara imkan tanıyabilir, hatta en kritik anlarda pilotların hayatını kurtarabilir. Ancak bu büyük güç beraberinde devasa bir sorumluluğu da getiriyor. Bu teknolojinin sunduğu potansiyel faydalar, daha az can kaybı, daha hassas ve hedefe yönelik operasyonlar, maliyet etkinliği gibi ile taşıdığı riskler, otomasyon hatalarının felaketle sonuçlanması, etik ilkelerin ihlali, kontrolsüz bir şekilde tırmanma potansiyeli gibi arasındaki denge son derece dikkatli bir şekilde gözetilmelidir. NATO'nun benimsediği sorumlu yapay zeka stratejisi veya A B D Savunma Bakanlığı'nın ortaya koyduğu etik yapay zeka ilkeleri gibi girişimler, bu büyük sorumluluğun uluslararası düzeyde fark edildiğinin ve ciddiye alındığının önemli göstergeleri. Yapay zekanın askeri alandaki bu hızlı ilerleyişi, sadece uzmanların veya askeri yetkililerin değil, aynı zamanda sivil toplumunda bu konularda daha fazla bilgi sahibi olmasını ve etik tartışmalara aktif katılımını zorunlu kılıyor. Bu teknolojilerin geleceği, tüm insanlığı etkileyecek kararlar içerdiği için sadece kapalı kapılar ardında belirlenemez. Toplumda genel bir yapay zeka okuryazarlığının artırılması, insanların bu karmaşık konuları anlayıp bilinçli fikirler üretebilmesi, demokratik kontrol ve denetim mekanizmalarının işleyebilmesi için kritik bir öneme sahiptir. Peki, geleceğin savaş uçağının kokpitinde insan mı olacak, yoksa makine mi? Belki de doğru soru bu değil. Belki de sormamız gereken asıl soru şu: İnsan ve makine, gökyüzünün geleceğini birlikte nasıl daha güvenli, daha adil ve insanlık onuruna daha saygılı bir şekilde şekillendirebilir? Unutmayalım ki yapay zeka nihayetinde bir araçtır. Onu nasıl kullanacağımız, hangi değerlerle programlayacağımız, hangi etik sınırlara ve hukuki denetimlere tabi tutacağımız, sonuçta insanlığın ortak vicdanının ve kolektif iradesinin bir yansıması olacaktır. Hava muharebesinin bu yeni ve heyecan verici şafağında teknolojiye hakim mi olacağız, yoksa farkında olmadan teknolojinin esiri mi? Cevap, bugün alacağımız kararlarda ve atacağımız adımlarda gizli. Pilotun rolü değişiyor ifadesi, aslında çok daha geniş bir temanın, insanın rolü değişiyor temasının askeri havacılıktaki bir yansımasıdır.
Savaş pilotlarının yapay zeka ile evrilen bu karmaşık ilişkisi ve yaşadıkları dönüşüm, gelecekte sağlık, ulaşım, finans, eğitim gibi daha birçok sektörde insanın yapay zeka ile nasıl bir arada çalışacağına, hangi becerilerin değer kazanacağına ve sürekli öğrenme ile adaptasyonun ne kadar hayati olacağına dair önemli dersler ve çarpıcı öngörüler sunmaktadır.